SOULLESS var. Selamlar SOULLESS, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Harikayım bugün, yine enerjiyim. Daha önceki turnuvalardan güzel birkaç pozisyonu biriktirip bir köşeye koyduk. Ve hazır seni ve senin gibi değerli isimleri yakalamışken bir arada bu soruları size yönlendirmek istedik. Yani videoya geçebiliriz birlikte.
Nexia burada avantajlı pozisyonda eve sahip. Sudor Esport'ta onlara taş atıyor. Şimdi şöyle bir Nexia'nın şöyle bir avantajı var. Hem ev coverları var. Camlardan pikleyebiliyorlar. Hem nade'leri varsa çok kolay nade atabiliyorlar. Orada ilk hata şeyden geliyor. Nihat'tan geliyor. Nihat atılan rush'a karşılık artık orada hangi bir pozisyondaysa adamları görmedi mi ya da ne bileyim net bir info mu yoktu vesaire, yekta hatalı. Ben burada olsam şahsen evin içinden, evin dışından değil de evin içinden oynamayı tercih ederim. Çünkü her zaman daha avantajlısın. Evin dışından içeriği de o pencere avantajından dolayı çok rahat vuramıyorsun. Mecbur geri çekilmek zorundasın.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
O yüzden evin içindeki daha avantajlı oluyor.
Kesinlikle burada olduğun için yine bizle bu sahneyi paylaştığın için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda da hem sana hem de Beşiktaş ailesine önümüzdeki PMPL'de istediğiniz başarılara erişmenizi diliyorum gerçekten. Ümit ediyorum hep herkesin aslında buradaki bütün takımların ve oyuncuların en büyük hayali ve isteği olan PMGC'de ülkemizi ümit ediyorum sizler de temsil etme şansını yakalarsınız.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Önümüzdeki dönemde sana ve takım arkadaşlarına tekrardan çok başarılar diliyorum.